Şu andan itibaren olsun kaydımız. Ay benim. Ben de diyorum bastım, niye açılmadı bu? Ah be ulan. Aa, arkama da yamyamın biri geldi. Benim atabileceğim, fırlatabileceğim bir şey de yok değil mi? Peki. Sessizlik işe yarıyor mu bakalım. Kafama sıkacak, kafama sıkacak. Kafama sıkacak. Aa! <laughs> Tabii o silah çekene kadar. Yani çok barizdi ama abi tutamadım. Ne yapayım ya? Peki shotgun geldi. Adam. Ay, dur dur oğlum, korktum lan manyak. Ödüm koptu.
Bounty target is down. Well, drop headed your way.
Mesela diye
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
ama çok ayıp.
Moving in.
Bir şeyimiz yokmuş. Evet. Güzel bir nokta ya. Aa, abi sen hayırdır? Bakar kör çıktı. O da güzel. Kıyamadı ya da. Kuzum ya. Neyse bize yaradı. Çaktırmayın. Abi ne güzel kaçtın. Sen öyle.
Bounty target is down.
Bu da mı bot? Güzel kaçıyor ama ölüyor.
Well done.
Ben anlamadım. Ama tatlım bir dur ya. Bir dur. Dur, şurada bir şey yapmaya çalışıyoruz. Ben onları nasıl gidip alacağım şimdi? Ya yamyama bak, geldi. Ruh hastası.
Targets are up. Get to work.
İyi, güzel. Güzel güzel. Ben tatmin oldum bundan.
Earn your freedom, soldier.
Abi ama dursana sen. Oha, vuramıyorum da. Ne güzel. Öleceğiz öleceğiz, ben söyleyeyim de. Abi. İkimiz de birbirinden kötüyüz ya. Bitsin artık bu çile.
Two of them are proper sorted. Stand by for redeployment.
Buradan çıkılıyor. Aa, selam. Selam tatlım. Sen mi geldin? Yazık oldu be. Sen benim bounty'm değil misin yani? Değil misin? Ama benim bounty'm zannedersem içeride.
Öl öl öl. Tamam. Sonra bakarız gerisine.
Bounty target is down. Well done.
Burada.
Bounty target is down.
Kaçamazsın.
Well done.
Kaçamazsın. Bütün zırhımın içinden geçtin. Bir şey deneyeceğim. Harika. Burada. Buranın neresinde? Ay! Ya işte.
Bounty target is down. Well done.
Silent Step oley be, işe yarıyormuş. Ben de diyorum ki bir ses duydum. Dur dur abi, vurma dur. Dur. Ama dur. Bunlar analogla oynuyor değil mi? Çünkü mümkünatı yok yani. Gafil avladı herif beni orada ve nasıl vuramaz?